Merhaba arkadaşlar. Bugün pasta yapıyoruz.
Bugün Azra ile pasta yapıyoruz.
Hı hı.
Hadi sütümüzü dökelim.
Tamam. Ben de dökebilir miyim?
Dökebilirsin. Dök bakalım hadi. Dök Azra kaşıkla sen de. Hadi bakalım. Evet, kenarlarına dök. Bakalım biraz ben dökeyim. Ay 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 ay. Ay ay ay.
Bir şey olmaz.
Tamam. Biraz yeterli bu. Şimdi kremasına koyalım. Hangi kremadan istiyorsun?
Bundan.
Tamam. Hadi biraz da sen alıp sürebilirsin. Böyle koy. Aferin. Hadi bakalım. Ellerine dikkat et.
Ay.
Tamam. Ben al sen kaşığını içine koy oraya. Buraya koy kaşığını Azra. Evet.
İçinde biraz kaldı.
Tamam kalsın. Sonra yaparız. Onu düzeltiriz. Hadi sen de yardım et anneye.
Tamam.
Hadi sür bakalım sen de. Kremasını sürelim. <clears throat> Tamam sen.
İnce.
Sen koy şimdi ben düzelteyim. Koy kaşığını içine. Kaşığını koy içine. Kaşığını koy Azra, ben yapayım biraz. Sonra sen yine yardım edersin. Hadi sen çikolata at üzerlerine. Üzerlerine çikolata at kızım. Buraya üzerine çikolata at. Bakalım güzel güzel koy içine. Aferin. Hadi bakalım koy. Koy çikolatalardan. Tamam doldu. Her tarafını at. Her tarafını at. Sadece bir yere değil. At her tarafına. Aa, çok güzel olacak. Böyle. Böyle atabilirsin. Hadi bakalım. Tamam yeterli. Şimdi bunu koyalım.
Tamam koyayım.
Hadi süt dök bakalım üzerine. Hayır kaşıkla dök. Kaşıkla.
Ay pardon.
Kaşıkla dök Azra sütten.
Temiz kaşığına dökeyim.
Hadi dök bakalım. Biraz daha. Tamam ben dökeyim bardakla. Sen tut kaşığını.
Allah.
Allah. Kaşık.
Neyse bir şey olmaz.
Tamam bir şey olmaz. Yeter bu kadar. Kaşığını şuraya içine koy, sütlü kaşığını. Şimdi hadi kremasından koyalım üzerine. Hadi bakalım.
Benim, benimki çok oldu.
Tamam şöyle yaydır. Evet. Haydi bakalım. Haydi kremalarını koy Azra.
Koy kremalarını kızım.
Tamam.
Birazdan görüşürüz. Hadi Azra, pastamız bitti. Çikolatalar üstüne süsle bakalım.
Tamam, pastamız bitti arkadaşlar.
Hadi bakalım güzel güzel çikolatalarla süsle. Ondan sonra Azra'ya keseceğiz. Azra yiyecek değil mi Azra?
Hı hı.
Evet.
Bakalım pastamıza kaç puan vereceğiz?
Tamam.
Allah.
Hadi bakalım. Her tarafına süsle Azra'cığım. Güzel oldu mu pastamız?
Güzel oldu.
Tamam. Şimdi pastamızı... Azra şimdi pastanın tadına bakıyor.
Evet.
Hadi ye bakalım Azra Hanım. Beğendin mi? Afiyet olsun.
Kaç puan vereyim? beş puan vereceğim.
Tamam, olur. Hadi bakalım arkadaşlarla vedalaşalım mı?
Ya da nasıl?
Hadi görüşürüz de.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.